İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak öğrencilerimizin intern eğitimi öncesi ders dönemlerinde edindikleri pratik deneyimleri ve mesleksel becerilerini güçlendirecek video materyaller hazırlıyoruz. Hazırladığımız bu interaktif video derslerle teknolojik araçları da kullanarak etkileşimli öğrenmelerini sağlamayı ve öğrencileri özelleştirilmiş bir öğrenme deneyimi sunmayı planlıyoruz ve hedefliyoruz. Bu video ders içerikleriyle tıp fakültesinde beş dönem eğitim görmüş öğrencilerle altıncı dönem eğitimlerine başlamadan önce geçmiş senelerde görmüş oldukları mesleksel beceri uygulamalarını hatırlatmayı, ayrıca yirmi birinci yüzyıl becerilerini ve teknolojiyi kullanarak gelecek nesiller için yararlı bir eğitim aracı sunmayı amaçlıyoruz. Bu kritik noktada bu sayede öğrenciler zaman farkı gözetmeksizin video materyallere ulaşarak, yani istedikleri anda bu video materyalleri izleyerek eğitim süresince öğrendikleri temel mesleksel becerileri daha iyi pekiştirme şansı yakalayacaklardır. Aynı zamanda ülkemizdeki diğer üniversitelerde tıp eğitimi alan öğrencilerin faydalanmasını sağlamak için bu video dersleri kamu web sitemizde açık erişime de sunacağız.
Bir hekimin hekim olma serüveni uzun ve zorlu bir yolculuktur. Hekim adaylarımız bilgi, beceri ve tutum geliştirmek amacıyla beyniyle, eliyle, yüreğiyle, kısacası tüm gücüyle çalışmaktadır. Temel mesleksel beceriler hekimlik pratiğimizin önemli bir bileşeni. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dönem bir, iki, üçte manken, maket ve simüle ortamlar kullanarak mesleksel beceriler uygulamalı dersleri yapılmaktadır. Dönem dört beşte ise hastanemizde gerçek hastaların bakımı sırasında öğrencilerin mesleksel becerileri uygulaması ve geliştirilmesi amaçlanmaktadır. Dönem altıya gelen internlerimizden beklentimiz ise beş yıl boyunca öğrendiklerini uygulamalarıdır. Öğrencilerimizin eski bilgilerini ve unuttuklarını düşündükleri becerileri tekrar tekrar izleyerek hatırlamalarına olanak sağlamanın öğrenmeye büyük katkısı olacağını düşünerek yola çıktık. Temel motivasyonumuz ise teknolojinin getirdiği kolaylıkları kullanmak ve medya merkezi aracılığıyla yapılan profesyonel çekimlerle hedefe ulaşmaktır. Temel mesleksel beceriler listemizi UÇEP iki bin yirmi konu başlıklarından ve intern hekimlerin ihtiyaç duydukları ve sık uyguladıkları becerilerden oluşturduk. Sesli ve görüntü teknolojileri kullanarak hazırladığımız, öğrencilerimiz için yararlı olacağını düşündüğümüz bu kaynak materyalleri tüm tıp fakültesi öğrencilerinin kullanımına açık şekilde sunacağız.